Merhaba çocuklar, bugün sizlere robotların ne olduğunu anlatacağım. Robotlar özel olarak programlanmış bilgisayarlar tarafından kontrol edilen ve birçok farklı görevi otomatik olarak yapabilen makinelerdir. Yani bir robot insanlar tarafından belirlenen görevleri kendi başına yerine getirebilir. Peki bir robot nasıl çalışır? Üzerinde bulunan sensörler yani algılayıcılar sayesinde çevresini görebilir ve bu bilgileri kullanarak ne yapması gerektiğine karar verebilir. Örneğin önüne bir engel çıktığında bunu algılayıp o engeli aşacak şekilde hareket edebilir. Çok havalı değil mi? Bir makinenin gerçekten robot olup olmadığını anlamak için birkaç özelliğe bakabiliriz. 1. Çevresini algılayabiliyor mu? Yani sensörleri var mı? 2. Programlanmış bir görevi var mı? Verileri yorumlayıp ona göre hareket edebiliyor mu? Bir makineye gerçek bir robot diyebilmemiz için bu iki özelliğe sahip olması gerekiyor. Eğer bir makine sadece insan kontrolü altında çalışıyorsa, yani hareketlerini bir insan yönlendiriyorsa o makineye robot diyemeyiz. Ancak bir makine çevresindekileri algılayıp bu bilgilere göre kendi başına hareket ediyorsa, mesela önüne çıkan bir engeli fark edip yön değiştirebiliyorsa işte o zaman ona robot diyoruz. Bazı robotlar insanların kontrolü altında çalışır, buna manuel kontrol diyoruz ama bazı robotlar da tamamen kendi başlarına, yani otonom bir şekilde çalışabilirler, yani hiçbir insan müdahalesine gerek kalmadan kendi işlerini yaparlar. Robotlar insanların yapması zor veya tehlikeli görevleri üstlenebilir ve çeşitli alanlarda kullanılabilirler. Robotlar gaz tanklarının veya volkanların içini keşfedebilir, Mars'ın yüzeyini gezebilir. Şimdi günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız bazı robot örnekleri verelim. 1. Robot süpürgeler. Evde temizlik yapmayı kolaylaştıran bu robotlar zemindeki tozu ve kiri algılayarak odaları temizler. Sensörleri sayesinde duvarlara veya eşyalara çarpmaz ve yön değiştirebilirler. 2. Otonom araçlar. Günümüzde test aşamasında olan ve bazı şehirlerde kullanılan sürücüsüz arabalar da birer robottur. Bu araçlar yollardaki trafik işaretlerini, diğer araçları ve yayaları algılayarak kendi başlarına yol alabilirler. 3. Üretim fabrikalarındaki endüstriyel robotlar. Büyük üretim tesislerinde çalışan robotlar montaj, kaynak yapma veya parçaları bir araya getirme gibi işleri insan yardımı olmadan yapabilirler. Hızlı ve hassas çalıştıkları için tercih edilirler. 4. Cerrahi robotlar. Hastanelerde kullanılan bazı robotlar cerrahlara yardımcı olur. Özellikle hassas ameliyatlarda doktorlar robotları yönlendirerek daha ince ve hassas işlemler yapabilirler. 5. Dronlar. Dronlar da birer robottur. Kameralar ve sensörlerle donatılmış bu uçan robotlar gökyüzünden görüntü alabilir, paket teslimatı yapabilir ve hatta arama kurtarma çalışmalarında kullanılabilir. Evet çocuklar, robotlarla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.